Serdar Ünsal, Türkiye-Azerbaycan Dostluk Dernekleri Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı. Iğdır'a 15 kilometre uzaklıkta olan Ermenistan'daki Medsamor nükleer santralı tehlike saçmaya devam ediyor. Bu santral pimi çekilmiş bir bombadır. Çünkü ikinci derece fay hattına inşa edilmiştir. 1988 yılında Ermenistan'da meydana gelen depremde bu santral büyük zarar görmüş, yetkililer bu santralı kapatmıştı. Fakat daha 2 gün önce Ermenistan'ın Lori şehrinde 4.6 şiddetinde meydana gelen depremin şiddetini biz Iğdır'da ve Kars'ta hissettik. Bu nedenle Medsamor nükleer santralının acilen kapatılması lazım. Çünkü bu santral hem bölgeye radyasyon yaymakta hem de bir deprem anında insanların can güvenliğini tehlikeye atacaktır. Dedik ki pimi çekilmiş bir saatli bombadır. Çünkü bir Iğdır'da veya çevresinde Ermenistan'da meydana gelecek olan bir depremde bu Medsamor nükleer santralından yayılacak olan radyasyon insanları büyük bir felakete sürükleyecektir. Nasıl Çernobil'de meydana gelen bir sızıntı insanların ölümüne, insanların kansere yakalanmalarına neden olduysa da Iğdır ve çevresinde de bugün Medsamor nükleer santralından yayılan sızıntı, radyasyondan dolayı insanlar kansere yakalanmıştır. Son 20 yıldır içerisinde yaptığımız araştırmalarda insan her yıl Iğdır'da 1000'den fazla kişi kanser hastalığına yakalanarak hayatını kaybetmektedir. Kadınlar hamile kalamamaktadır. Hayvanlar düşük yapmakta. Hatta kadınlar bile hamile kaldığı zaman düşük yapmak zorunda kalıyorlar. Bunların sebeplerinin başında Medsamor nükleer santralı gelir. İki başlı, sakat, özürlü koyunlar, büyükbaş hayvanlar doğuyor. O bölgede bulunan topraklarda, ağaçlarda nedense eski yetişen ürünlerin tadı yok. Bu Medsamor nükleer santralından sızan sızıntı, radyasyon insanları kansere yakalatıyor. Pimi çekilmiş bir bomba olan bu santralın acilen kapatılması lazım. Eğer bir tehlike anında, bir patlama anında, bir radyasyon sızıntısında başta Azerbaycan, Türkiye, İran ve Ermenistan'ın kendisi büyük bir facia yaşayacaktır.
Avrupa Birliği bu Medsamor nükleer santralının kapatılması için çok para verdi. Fakat Ermeniler bu parayı kendi menfaatleri için kullandılar, geçimleri için. Kapatmadılar, yerine yenisini de yapmadılar. 2026 yılına kadar Ermenistan bu santralın çalışmasını devam ettirecek. Hatta duyumlarımıza göre 2040 yılına kadar bu santralın çalışmasını istiyorlar. Bu çevrecileri, sağduyu sahipleri, Azerbaycan, Türkiye, İran yetkililerini, atom enerjisi kurumlarını, Birleşmiş Milletleri, herkesi bu büyük bir tehlike saçan köhne sistemle yapılmış nükleer santralin kapatılması için harekete geçmeye davet ediyorum. İşin en büyük tehlikesi ise bu santralda kullanılan uranyum uçaklarla Rusya'dan getiriliyor. Eğer uçak düşerse bu uranyum çevreye yayılacak. Yine dediğim gibi Azerbaycan, İran, Türkiye'yi büyük bir tehdit bekliyor. Yine eski köhne bir sistem olan bu santral çevreye verdiği zararlar yetmiyormuş gibi aldığımız duyumlara göre bunun soğutma sistemi de Aras Nehri'nden yapılmaktadır. Bu da çevreye büyük bir zarar vermektedir, tehlike saçmaktadır. Bir an önce insanlığı tehdit eden, çevreyi tehdit eden Medsamor nükleer santralının acilen kapatılması lazımdır.